Şimdi işi iyi gitmeyen kardeşlerime söylüyorum. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz bütün ümmetine nasihat ediyor. Kul yani insan mümin kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah onun yardımındadır. Dolayısıyla yuvan bozulmasın. Böyle bir sıkıntı yaşamayayım düşünüyorsan sen de yıkılmak üzere olan yuvalar için uykusuz kalacaksın. Gideceksin diyeceksin ki ya vurup kıracaksanız bana vurun kırın yeter ki kavga etmeyin daha diyeceksin. Onlar da mahcup olacaklar. Tamam barıştık diyecekler. Allah da sana huzur verecek. Çünkü Allah kime yardım ediyor? Müminin derdiyle ilgilenene yardım ediyor. Kardeşlerim, şu hadisi şerifi de. Bütün vakıf görevlisi, insanların dertleriyle ilgilenen ve köyde Hacı abi diye bilinen Hacı teyze diye bilinen yani bir tür işi gücü yok emekli milletin işleriyle uğraşıyor zannedilenlere hitaben onlara ithaf ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyorum buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam Allah'ın öyle kulları vardır ki sanki Allah onları milletin derdini çözsünler diye yaratmış yefze'un nasu ileyhim fi havaicihim kimin derdi varsa ona giderler. Devlet gibi adamlar. Zannedersin devlet adamı. Ve ulaike el aminun min azabillah. İşte Allah'ın azabının güvencesini almış bunlardır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Çünkü bunlar yüreklerdeki yaraları söndürüyorlar. Ailedeki huzursuzluğu, şirketteki huzursuzluğu bitiriyorlar mümin kardeşler arasındaki huzursuzluğu bitiriyorlar. Cami imamı ile cami müezzini anlaşamıyorlar. Bu ikisini de çağırıyor, ikram ediyor, ikisinin de anlaşmasını sağlıyor. Mihrapla minareyi barıştırıyor. Bu Allah'ın azabından korunmuş adam. İmamın da önüne geçmiş. Müezzinin de daha yükseğine çıkmış bir adam. Yine Buhari ve Müslim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, fakirlerin, ve dul kadınların ihtiyacını görmek için çırpınan Müslüman Allah yolunda cihad eden mücahit gibidir gece sabaha kadar teheccüd kılıp akşama kadar oruç tutan mümin gibidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem bütünü yaptığın ne oturdun kadının ihtiyacı varmış hanımına dedin ki al bunu götür başkasının apartmanının merdivenini temizlemeye gitmesin zavallı kadın de ki, her ay biz senin elektrik paranı ödeyeceğiz de git arkadaşlarından topla bir şey yap senin paran yoksa o kadın da bilsin ki bu çocukları bırakıp apartman temizliğine gitmem gerekmiyor Allah gönderiyor bu rızkı seni hiç bilmesin bile Allah ikinizi de biliyor çünkü sen o zaman mücahit gibisin sen o zaman oruçlu gibisin sen o zaman gece teheccüd kılan gibisin. İslamiyet taştan su çıkaran dinin adıdır. Sadece namaz kılmayı, sadece oruç tutmayı, sadece sakal bırakmayı, sadece çarşaf giymeyi yetinilebilir görevlerimiz gördüğümüz zaman tuzsuz, bibersiz yemek yaptık demektir. Bunlar yemeğin tuzu, biberi gibi, şekeri gibi görülüyor ama yemek kıvamı kazandırıyor.